Kaplumbağa köyü. Ama yere basmam yasak. Evet arkadaşlar, şöyle başladık Super Bear Adventure'ımıza. Yere basmadan arkadaşlar, şurası şu daire içi. Yere basmadan Kaplumbağa köyünü çekebilir miyim? Ve arkadaşlar bizim üç canımız var. Eğer a hayır. Arkadaşlar üç hakkımız var. Ee, eğer bakalım yapabilecek miyiz? Biraz zor olabilir. Yok kaç e, yo, ayı toplamamız lazım ama o da zor yani. A. Ee, az, arkadaşlar az önce söylemiyor, o yüzden iki canımız kaldı. Tekrardan o yere gidelim. Başladık arkadaşlar şimdi. Şöyle şuradan şöyle şöyle şöyle. Hayır, hayır, hayır. Yapamadım. Yapamadım. Devam ediyoruz arkadaşlar şimdi. Hop hop hop. Ya hayır. Üç hakkımız da gitti. İki hakkımız kaldı. Üç canımız gitti. İki, iki hakkımız kaldı arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle hop beli hop beli şop beli hop hop. Şimdi arkadaşlar hop şöyle şuradan tırmandık mı? Hop hop hop. Benim. Hayır, hayır. Benim. Oh! Ha! Ya hile hocam, morlarla sığılmaz. Çünkü oraya yer değil arkadaşlar. Ah! Of! Oha! Yuh! Yuh! Dur. Dur abicim, ne yapıyorsun? Yok artık yani. Ya Osman sen de vurma şu tahtaya. Yoksa oynamayacağım Minecraft. Yapmayacağım. Böyle yaparsın. Arkadaşlar harbi yapamıyorsa. Arkadaşlar bunu yapamadık. Olamaz. Neyse ya, şu manzaraya geleyim. Hop.
Oh be, çok güzel be. Aa, İbrahim orada. <laughs> Orada. Şimdi İbrahim'i böyle attıracağım. Hop. <clears throat> Olamaz. Arkadaşlar, toplam iki saniyemiz var. Evet arkadaşlar, iki saniyemiz var. Eğer like atıp abone oluyorsanız ben düşmem. Ve buradan ölüp video bitmez. Lütfen like atın, like atın, like atın, like atın, like atın, like atın, like atın. Arkadaşlar, umarım like atıp abone olmuşsunuzdur. İnşallah abone ve like atmış olursunuz. Bakalım ölecek miyim? Bakalım. Aa, arkadaşlar çok teşekkür ederim. Ölmedim, işte bu. Arkadaşlar, size çok teşekkür ederim like atıp abone olduğunuz için. Kendinize bakın, hoşça kalın.